Onlar yanıyor.
Neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım uzun olsun.
Ah, elimi yakacak.
Doğum günün kutlu olsun. Masal. Yeni yaşın mutlu
Götürebilirsin.
Şey yakmadınız mı?
Maytapları yakmadı.
Hı?
Maytapları yakmadı.
Aa, ne bileyim.
Sakın.
Bir daha başa mı alacak?
Mumlar çok fazla masalcım.
Artık yakıver onlardan.
Ve pastanın
İyi ki varsın, iyi ki doğdun masal.
Ona
Doğum günün kutlu olsun masal.
Mumlara çok yaklaşma yine de masalcım. Fazlalar ya.
Masalcığım, birazcık geride dur.
Bir dilek tut gerçek olsun masal. İyi ki varsın, iyi ki doğdun masal.
Ve çılgın parti başlıyor. Hayır, ses çıkarmayacak. Sadece ışık.
Evet.
Senin olsun hayatının
Işık sönen havai fişek gibi düşün. Sönene kadar izleyelim, sonra üflersin. Unicorn, dik durur musun?
Dik durabilirsin Masalcığım, yaklaşabilirsin.
Sevinçlerle
Kameraya bak bana.
Canım ömrün uzun olsun.
Tamam. Şimdi onlar sönünce üfleyebilirsin. Üflerken yine de çok yaklaşmadan uzaktan üfle, tamam mı? Sen de yardım et istersen.
Masal. Bir dilek tut gerçek olsun masal.
Bakalım, şimdi üfleyebilirsin.
Yemek sepeti yanında.
Hadi.
Kapatabilirsin onu. <laughs> Hadi üfle artık.
İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu
Daha kuvvetli.
Yeni yaşın mutlu olsun masal.
Üfle üfle üfle. Alkış. Işığı açabiliriz.
Gün senin.
Altındaki şeyi çok beğendim.
Gerçekten bir tek onu beğendim tatlı kız.
Neyi beğenmiş?
Bak bakalım.
Altındaki şeyi çok beğenmiş. Masal.
Her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Nasıl altındaki şeyi beğenmiş.
Bunları beğenmedin mi? Bunları beğenmedin mi?